Selamlar millet. Hepiniz videomuza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün M S P'nin tamamen eskilerinden kalmış bir mazi arkadaşlar. Böyle ee, Burak'ın arkadaşlar o yüz level kapanan, haksızlığa uğrayan hesabını konuşacağız. Burak hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bugün tekrar dediğim gibi Burak'ı tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tanımayanlar için de bu videodan sonra tanıyacaklar kanka, haberleri olsun yani. Burak Burak'ın kanalında açıklamaya koyacağım arkadaşlar.
Aynen.
Oradan gidip abone olabilirsiniz. Mevzuya kısa bir özet geçiyorum arkadaşlar. Burak'ın bir M S P hesabı var arkadaşlar. Bilmeyenler için anlatıyorum. Ee, hes
Bilmeyen yoktur bence ya.
Bilmiyorum artık kanka. Varsa da yoksa da bir gene özet geçelim. İnsanlar bir hatırlasın.
Aynen.
Burak'ın bir M S P hesabı var arkadaşlar. yüz level gayet uğraşılmış. Kendi uğraşarak kasmış arkadaşlar bu hesabı. Tek başına yani. Arkadaşlar bu hesap ee, çalınıyor değil mi kanka ilk başta? Yanlış bilmiyorum.
Aynen. Çalınıyor.
İlk başta çalınıyor arkadaşlar. Ondan sonraki aşamayı da sen anlat kanka. Neler oluyor? Ya M S P nasıl oluyor da sana hesabını geri vermiyor? Na- nasıl gelişiyor kanka? Koskocaman M S P nasıl bu tarz bir şeye izin verdi kanka? Anlat, seni dinliyoruz.
Yani
Arkadaşlar videoyu şu an bölüyorum ama şunu söylemek istiyorum. Videoda gizli bir şifre var arkadaşlar. Bu şifreyi bulanlar arkadaşlar bizden hem Burak'tan hem benden arkadaşlar birer adet V I P ticket kazanacak. Hadi videodaki şifreyi bulup yorum yazmayı unutmayın.
anlatıyorum kanka. Bodozlama dalıyorum konuya.
Dal kanka.
Ee, şimdi benim hesabım e, çok paket alıyordum. Böyle sürekli diamond paket falan alıyordum. Ee, ondan sonra e, bazı kişiler benim bu paket almalarımı takip ediyor. İşte tarihlerini, işte şeylerini olsun, hangi günlerde alıyorum falan filan diye takip ediyor. Bununla ilgili işte telefon numaramı da biliyor tabii bu şahıs. İşte iletişime yazıyor. İşte bu bu numaradan şu şu tarihlerde şunları aldım ama işte makbuzların fotoğrafını almadım diyor. Oyunda benim numaramı verdiği için hani telefonuma herhangi bir S M S kodu yollamadan, herhangi bir güvenlik kodu yollamadan hesabımda yapılmış bütün ödemeleri karşı tarafın mailine aktarıyor. Ki ben hani geri almak için iletişime geçtiğimde hesabımı oyun benden e, şey istiyor. İşte aldığınız kart numaranın son dört tanesini istiyor, şeyini istiyor, osunu busunu istiyor, güvenlik kodlarını istiyor, tarihlerini, saatlerini istiyor. Ve çantama bakmak için oyunu gir çık yapman gerekiyor. Açılmıyor arada.
Açılmıyor değil mi?
Ondan sonra e, tarihlerini istiyor benden. Kart numaramın son dört tanesini istiyor. Güvenlik numaramı istiyor. Ama hesabımı çalan kişi hiçbir şey yapmıyor. Hesabımı çalan kişiden istemiyor. Ne hikmetse. Yani kendim kendi hesabımı almak için iletişime geçiyorum.
Ama oyun bana diyor ki bunları bunları istiyor benden. Oyuna yolluyorum. Oyun bana diyor ki şey e, işte yeterli bilgi elimizde bulunmamaktadır diyor bana oyun.
Yani bu tamamen şu Yani tamamen şöyle arkadaşlar, şöyle düşünün.
Kendi hesabım için.
M S P'de sizin bir hesabınız var arkadaşlar. Oyuna belli dönemlerde V I P alıyorsunuz. Diamond paket alıyorsunuz. Ee, bunu ta bunu bir de işsiz gibi takip ediyorlar.
Kıyafetleri görüyorlar.
Değil mi? Yanlış anlamadım.
Aynen.
İşsiz gibi bunu an, an ve anını takip ediyorlar.
Aynen takip ediyorlar.
Gidiyorlar bir de M S P'ye numaranı da biliyorlar zaten. Gidiyorlar ticket atıyorlar. Ve hesap benim iş hesabımı çaldılar gibi bir şey söyleyip kendilerini alıyorlar.
Aynen ve hani benim numaramla alan ödemeyi hani bana herhangi bir onay kodu gelmeden nasıl M S P yolluyor? Bu, bu çok garip. Yani o zaman herkes herkesin numarasıyla hesabını çalabilir yani.
Yani garip.
Buradan bunu anlıyoruz.
Yani tabii ki bence de çok mantıksız. Sen sonuçta koskocaman bir M S P'sin yani. Yani böyle bir şeye izin vermemen gerekiyor.
Evet yani yüz seviyesin yüz bir olacaksın. Hani ne akla hizmet nasıl verebilirler hesabı? Hani o oyunun skorundasın.
Yani
O zaman üçüncü sayfanın en başındaydım. Şu an oynasaydım ikinci sayfada falan olurdum muhtemelen.
ya bu tamamen bence M S P'nin açığı. Belki hala bunu takip edip yapabilen insanlar olabilir diye düşünüyorum. Çünkü koskocaman M S P'nin bu kadar ufak bir şeyden dolayı senin belki de aylarca, yıllarca uğraştığın yüz level hesabını kapatması çok saçma zaten.
Var var hala var.
Burada M S P'nin yanlışı var yani. Çünkü sen o hesabı sonuçta uğraşmışsın, o kadar para yatırmışsın. Kanka tahmini peki o hesaba ne kadar yatırmışsındır?
Kanka yani rahat sekiz dokuz milyarı var yatırdığım.
O hesaba yatırdığın paranın.
Aynen rahat.
sekiz dokuz milyar diyoruz arkadaşlar yani. Şu anki parayla iki askeri ücret yani yatırmış yani arkadaşlar.
Evet.
Ve bu pembe hesabı da senin de değil mi kanka? Pembe seksen üç.
Aynen o benimdi. Ben onu sattım. E, şu an aynen yak, Prens hesabım çalınınca oynamak istemedim oyunu haliyle.
Sattım bu hesabı. Hı hı.
Sattım. Alan hayırlı olsun
Şu an hangi hesaptaydın kanka? Nasıl bakıyorduk?
efendim.
Nasıl şu anki hangi hesapta olduğuna nasıl bakıyorduk kanka?
E, Burçin doksan sekizin kalbinde ekli kanka skorda var ya a- bir alt sayfada. Bak orada.
Burçin, heh tamam.
Evet onun kalbindeki hesabı.
Yani arkadaşlar size şöyle şöyle diyelim arkadaşlar.
Şu an şu an onda aktifim.
Mesela bu oyun abi gerçekten aylarca oynuyorsun. Bir anda bütün emeklerin gidiyor ve gerçekten bir insanın oyuna tekrardan tutunma isteği gider tabii ki. Ben yani öyle düşünüyorum arkadaşlar. Düşünsene yıllarca uğraşıyorsun. Yani yıllarca bir ev yapıyorsun, deprem oluyor, ev yıkılıyor. Bir daha o evi inşa etmek gerçekten kolay değil arkadaşlar.
Ya tabii ki de.
Yani ben size bunu söyleyebilirim.
Yani arkadaşlar Burak gene yani sabretmiş, hiçbir şey yapmamış. Çünkü abi sekiz dokuz milyar ya yani koskoca M S P'nin, yani koskoca M S P'nin bunu yani nasıl yani arkadaşlar izin veriyor yani.
Bir anda çöp oluyor.
Çok saçma bence arkadaşlar. Ve belki de arkadaşlar şu an Burak'ın o hesabı çalınmasaydı Burak burada top birdi belki de arkadaşlar yani. Doğru değil mi kanka? Belki de buranın top biri sendin yani.
Doğru kanka. Yani aşırı uğraşıyordum çünkü ve gayet de hızlı gidiyordum yani.
Ya arkadaşlar bu tamamen M S P'nin yani tamamen böyle altını çizerek söylüyorum. Çok büyük arkadaşlar yanlışı diyebilirim ben size. Yani bunu şu an düzeltebilir mi düzeltemez mi bilmiyorum.
Tabii ki de.
Yani o kadar geliştiğini düşünmüyorum M S P'nin yani. Sırf düzelmedi.
Düzelmiyor.
Her şey denedim mi kanka?
Yani her şeyi denedim kanka. İletişim, e, iletişim tamamen çöp. Yani kadın e, iletişime geçtiğim kişileri anlatamıyorum hesabım benim olduğuma dair. Hesapta alınmış bütün kartların son dört tanesini yolluyorum. Hesapta kurulan ilk e-postayı yolluyorum. Hesabın hangi I P adresinden açıldığını yolluyorum I P adresine. Oyun bana gelip diyor ki yeterli bilgi bulunmamaktadır. E sen nasıl o zaman benim yüz seviye hesabımı pat diye başka bir e-postaya aktarabiliyorsun? Hani benim bu kadar bilgi vermeme rağmen kendi hesabıma makbuzlarımı yollamama rağmen yeterli bilgi yok diyorsun. Ama başkasını direkt hesabı nasıl verebiliyorsun? Hani bu oyun bir şüphe uyandırıcı yani.
Yani arkadaşlar yani benim de diyeceğim bir şey kalmıyor arkadaşlar. Kelimeler bile gerçekten yapılan adaletsizliğe yetersiz kalıyor arkadaşlar.
Evet.
Ee, ben arkadaşlar buna bir dikkat çekmek istedim. Ee, bu videonun şerefine de kanka o zaman e, iki tane drip hediye edelim mi, ne dersin?
V I P ticket edelim.
V I P ticket hediye edelim. iki adet V I P ticket hediye edelim arkadaşlar. Burak'ın kanalını açıklamaya koyacağım abicim. Burak'a gidin abone olun arkadaşlar. Videoda like atın arkadaşlar. Yorumlara da bir şifre verelim. Ne olsun Burak bu şifremiz? Şifre,
Ne bileyim kanka. Sen koy kanka.
şifre mazi olsun. Mazi yap arkadaşlar. M S P şifrenizi yazın. Bunu bir sonraki videomda veya yayında açıklayacağım arkadaşlar. Kazanana iki adet ticket veriyoruz. Doğru mudur? Doğrudur.
Aynen, aynen doğrudur.
Hayırlı olsun diyelim.
Burçin doksan sekiz hesabından atacağım. O hesaptan yollayacağım.
Birini sen o zaman, birini de ben atıyorum.
Olur, olur kanka.
Yani arkadaşlar tamamdır arkadaşlar.
Destek olsunlar atalım.
Ee, yani dediğim gibi arkadaşlar ben buna dikkat çekmek istedim. Yani M S P'nin aslında yani çok böyle temiz olduğunu, temiz falan değil yani M S P. Bu kadar kolay bir açıkla, bu kadar büyük bir emek gidiyorsa her zaman yani burada bir şey arayacaksın diyorum ben.
Ya
Ee,
tabii ki de. Yani Skora girmek, kanka skora girmek gerçekten çok zor.
Söyle kanka.
Hani gerçekten beni seven kitle benim hesabım kapatıldıktan sonra kendi hesabıma çok çok destek oldu tabii ki de. Ama hani skora girmek için milyonlar istiyor. Hani bu o kadar basit bir şey değil. Tamam önceden yüz seviyeydim. Okey, hani oralara geldim. Ama hani oyunun o anki haliyle benim skora girdiğim haliyle şu anki hali arasında dağlar kadar fark var. Ben kırk se-
Yani hem imza falan gelmesi çok yavaşladı. Ya odana gelip pet sevmesi çok yavaşladı.
evet. Ben kırk seviyeyken oyunun e, altıncı yedinci sayfasındaydım. Şu an kendi kullandığım hesabım otuz beş seviye ve hani skorda hesabımı bulamıyorum. O derece oyun hem kalabalık hem skor kalabalık hem içeri girmesi yani skora listeye girmesi çok zor. Tabii ki de insanlar destek oluyor. Bak yine yazmıştım. İnsanlar duvarıma yazıyor zaten Prens'le alakalı. Ama hani bir süre sonra e, destek yetmiyor. Hiçbir şekilde yetmiyor. Yani insanlar ne kadar destek olursa olsun eski gücünü, eski şeyi kazanamıyorsun. Eski o oyunun tadını alamıyorsun. Bir kere benim zaten kendi yüz seviye hesabım gitmiş. Hani ben daha sonra skordan para verip yüz bir seviye bir hesap aldım.
Hı hı.
Daha sonra sattım çünkü oyun bana kendi hesabım olmadığı için şey yapmadı. İçim ısınmadı hesaba. Oynayamadım. Hesapta oynayamadım yani. O da yüz bir seviyeydi. Hani diyorlar ya skordan hesap al falan diye.
Hı hı.
Ama kendi hesabın gibi hissettirmiyor kanka hiçbiri.
O tadı vermez tabii ki. Senin sonuçta yıl- aylarca emek verip kendi başına getirdiğin şeyle hazıra konmak aynı şey değil tabii ki.
Vermiyor. Evet. Tabii kanka yirmi bin diamond söz konusu, on milyon star coin söz konusu. Hani ben onlar için gerçekten çok uğraştım. Hani şu an hesabıma baktığın zaman
Ne kadar sürede yüz bir level oldun kanka?
kanka ben iki bin on yediden iki bin yirmiye kadar. Zaten hesabım iki bin yirmide kapatıldı.
üç senede.
Aynen üç senede yüz seviye oldum.
Bayağı zaman arkadaşlar yani.
Evet.
Çocukluğu neredeyse yani üç sene arkadaşlar yani.
Gitti kanka yani bütün şeyim gitti. Bütün emeğim, bütün paralarım. Hepsi çöpe oldu şu an.
Ve arkadaşlar yani bu sadece para olarak bakmayın dokuz milyar arkadaşlar. Bu her zaman hayatında bir yer olarak kalacak yani.
Evet ya oyun tabii ki de benim çocukluğumun oyunu ve her zaman hani benim için oyunun apayrı bir yeri var. İşte oyunda edindiğim dostluklar olsun ki bazılarıyla hala konuşuyorum. Wolf'in olsun, ondan sonra Extra yetmiş bir hesabındaki Can olsun, Burçin doksan sekizdeki Burçin abla olsun. Hepsiyle hala iletişimimi koruyorum. Hilatora'yla da konuşuyorum. Şu an Hilatora ne kadar oyuna girmese de onunla konuşuyorum ben hani farklı mecralardan. Çünkü çok yakın arkadaşım kendileri.
Ama hani dediğim gibi e, şu an mesela onlar da oyuna gelmemi çok istiyor. Ama inanın oynayasım gelmiyor. Oyunu oynayasım gelmiyor yani. Çünkü hesabım gitmiş, oyun beni takmamış. İnsanlar şey diyor bana, niye makbuzlarla iletişime geçmiyorsun? Abi iletişime geçiyorum, oyun hesabımı vermiyor. Hani ben ne yapabilirim? Vermiyor abi hesabımı yani oyun.
Yani
Oyun iletişime geçiyorum. Oyun bana diyor ki eksik bilgi, eksik bilgi. Şimdi de diyor beşten fazla hani maille iletişime geçtiğiniz için yardımcı olamamaktayız diyor. Yemin ederim kendi hesabımı alamıyorum kanka yani. <laughs> Bir garip bir durum. Çalınması apayrı bir garip zaten. Hani hesabıma hiç kimse girmedi, hiç kimse paket almadı benden başka. Ama bir bakıyorum bir gün hesabım gitmiş. Hani saat ben çok iyi hatırlıyorum. yirmi beş on iki iki bin yirmide çalındı. Saat sekiz buçuk civarı çalındı bu arada. Ben yedi gibi duble aldım çıktım. sekiz sekiz buçuk gibi oyuna geri girmeye çalıştım. Bir baktım oyuna girilmiyor. Bir baktım yan hesabımdan diamondlarım, yirmi bin diamond'ım vardı. Tebrik atılıyor sürekli bir hesaba. Piksel alınıyor, bir şey alınıyor. Kıyafetlerimin hepsini silmişler. Looklarım vardı iki bin beğenili, üç bin beğenili. Filmlerim vardı beş bin altı bin izlenmeli. Hepsi gitti. Hepsini sildiler.
çok kötü bir durum ya gerçekten.
Aşırı yani oyunun, insanın oyunu oynama isteği gelmiyor.
Ya ya gelmez zaten ya.
Yemin ederim gelmiyor yani.
Yani senin durumunda olsa yani bir sürü insan yani neler yaşardı arkadaşlar yani anlayışlı olmanızı istiyorum.
Evet.
Ee, Burak'cığım videoma geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni konuk aldığın için.
Valla gerçekten sohbetini çok sevdim. Arkadaşlar tekrar dediğim gibi Burak'ın kanalı açıklamada var.
Ben de.
Şifreyi yazıp arkadaşlar M S P adınızı yazarak mükemmel iki adet V I P ticket kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Ee, diyeceğin son bir şey varsa söyle kanka, videoyu bitirelim. on üç dakika oldu.
Kanka diyeceğim diyeceğim son bir şey şu olur. Kanala abone olsunlar ve video, video yorum atsınlar hani bu olanlar hakkında ki hani ben de artı olarak kanalımdan yorumlara cevap vereceğim. Hani bunda şüpheler olmasın. Atılan her yorumu da okuyacağım bu arada. Merakla bekliyorum atacakları yorumları.
Eyvallah kanka. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kendinize sağlıcakla bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize cici bakın. <laughs>
Bay bay.